Öncelikle kitap günleri hakkında bilgi vermek adına Mor Safran Kültür Sanat Derneği Başkanı, şair yazar Döndü Açıkgöz Hanımefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Ben bunu elime alsam olur mu? Elime alsam. Elime alsam daha rahat konuşurum. Tabii olur. Sayın Belediye Başkanım, değerli konuklarımız, Cumhuriyet Kenti Karabük'te bu yıl ilk kez Karabük Belediye Başkanımız ve önderliğinde düzenlenen Karabük Kitap Günlerine sizler de hoş geldiniz. Ayrıca bugün burada değişik şehirlerden gelen yayın evlerimiz, yazarlarımız, onlara da hoş geldin diyorum ve hepsine de bol başarılı, bereketli günler diliyorum. Sayın Başkanım, değerli konuklarımız, daha önceki yıllara dönüp baktığımızda Karabük'te çok değerli şair, yazar yetişmiş, sanatsal anlamda birçok etkinlikler yapılmıştır. İbrahim Yıldız, Mustafa Yanık, Remzi Tüfekçi, İlhan Karaman, Hüseyin Avni Cinazoğlu, Tahsin Şentürk, bunlardan sadece birkaçı. Ayrıca yine 1970'li yıllarda Kota adında bir dergi çıkmış, 80'li yıllarda Ekin Dergisi, Tay Dergisi, Ekin Sanat Dergileri ve Zarife Yazarı yayınlanmıştır. Cumhuriyet Kenti Karabük aslında Cumhuriyet Kenti olmakla kalmamış, sanatın, kültürün de başkenti olmuştur. Karabük'ün kuruluşundan bu yana tam 88 yıl geçti. Fakat böyle bir kitap fuarı olmadı. Ben mensubu olduğum Mor Safran Kültür Sanat Derneği yönetimi adına başta Belediye Başkanımız Sayın Özkan Çetinkaya'ya, Belediye Kültür Müdürü Sayın Ersin Özmen'e, Koordinatör Semra Ulukaya'ya ve ekibine, Kurşun Ayırıcılık ekibine ve emeği geçen tüm değerlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın coşkusu çok güzel aslında. Dilerim onlar bu ilk düzenlenen fuarın gelecek yıllarda geleneksel hale getirilip bu güzel günleri tekrar yaşama şansı bulurlar. Değerli konuklarımız, ben ayrıca bu bir hafta sürecek olan kitap günlerindeki etkinlikleri sizlere açıklamak istiyorum. Bu akşam saat 19'da şiir ve müzik dinletisi olacaktır. Bu şiir ve müzik dinletisinde Ahmet Sunman, kanunda Hikmet Biçer, bağlamada Yunus Sayım ve ayrıca diğer müzisyenlerimiz yer alacaklardır. Şiir ve müzik programında buraya gelen öğrencilerimizin, dostlarımızın ve konuklarımızın da bulunmasını tercih ederiz ve onları davet ediyoruz. Ayrıca cumartesi günü akşam yine saat 19'da şiir ve müzik dinletisi yapılacaktır. Ve bu müzik dinletisinde siz konuklarımızı davet ediyoruz. Fuarın son günü pazar günü de saat 5'te Öyküyü yazmak, öyküyü okumak başlıklı bir söyleşimiz olacak. Bu söyleşinin moderatörlüğünü ben yapacağım. Ayrıca roman yazarı dil bilimci Feyza Hepçilingir'den konuğumuz olacak. Bu söyleşide bizlerle birlikte yapmış olduğu sanattan, öyküden, deneyimlerden söz edecek. Hemen ardından saat 18'de ise Gelip Gidenlerin İzinde Yaşayan Edebiyat başlıklı panelimiz gerçekleşecektir. Bu panelde İstanbul'dan Hasan Hüseyin Yalvaç, Tahsin Şentürk, Devrek'ten İbrahim Kıl ve yine Bartın'dan da Keramettin Çetin katılacaktır. Bu şair ve yazarlarımız Karabük'te yaşamış olan değerlerimizden tutun, aynı zamanda 70'li yıllardan bu yana yapılan edebiyat çalışmalarını, sanat etkinliklerini bizlerle paylaşacak, geçmişin izlerini aramaya çalışacaklar. Değerli konuklarımız, ben Sayın Belediye Başkanımıza bu yıl ilkini düzenlemiş oldukları bu kitap günlerinin gelecek yıllarda geleneksel hale gelmesini umut ederek kendilerine tekrar çok teşekkür ediyorum. Ve sizlere de güzel bir gün diliyorum. Hepinize sağ olasınız, var olasınız, kitaplarla kalasınız.
Bu güzel konuşmalarından dolayı Döndü Açıkgöz hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Karabük Belediye Başkanımız Sayın Özkan Çetinkaya Başkanımızı kürsüye davetle arz ediyorum.
Maşallah. Çocuklar sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz. Evet Sayın Valim, kıymetli müdürlerimiz, şehir içinden dışından gelen yazarlarımız, aziz Karabük hemşehrilerim, sevgili çocuklarımız, gözümüzün nuru, evlatlarımız, Karabük'ümüzün güzide basını. Sözlerimin başında hepinizi en kalbi duygularımla, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Karabük Belediyesi olarak ev sahipliğini üstlendiğimiz Kitap Günleri etkinliğimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu etkinlik sadece kültürel bir program değil, Karabük'ün bilgiyle, kitapla ve gelecek nesillerle kurduğu güçlü bir bağdır. Tarih boyunca kalemle, kelamla, irfanla yükselmiş bir milletin torunları olarak bugün burada kitapla buluşuyor, geleceğimizi inşa edecek fikirleri hep beraber büyütüyoruz. Maşallah, subhanallah. Bugün Karabük'te sadece kitaplar sergilenmiyor. Bugün burada umut büyüyor. Sizi çok seviyoruz çocuklar, maşallah. Ama o güzel sesinizi yıpratmayın. Bir çocuğun kitap sayfalarında kurduğu hayal belki yarının bilim insanını, yazarı ya da öğretmeni şekillendiriyor. İşte bu yüzden bu tür etkinlikler bizim için bir hizmet değil, bir vazife. Değerli çocuklar, kıymetli Karabükler, her yatırım kıymetlidir ama bilgiye yapılan yatırım en kalıcı olandır. Biz belediyeciliği sadece kaldırım İbaret görmedik. Bizim belediyecilik anlayışımızda insana dokunmak, zihni inşa etmek, milletin ruhunu beslemek vardır. Bu yüzden bu tür kültürel etkinlikleri artırarak sürdürmeye devam edeceğiz. Gençlerimize sesleniyorum. Okuyun. Sadece ders kitapları değil, hayatı okuyun. Geçmişinizi, medeniyetinizi, milletinizin hikayesini okuyun. Maşallah. Çünkü kimliğini tanımayanın geleceği olmaz. Bu ülkenin size ihtiyacı var çocuklar. Sadece çalışan değil, düşünen, üreten, yazan gençliğe ihtiyacımız var. Bu vesileyle etkinliğin düzenlemesine emeği geçen tüm mesai arkadaşlarımı, katılım sağlayan kıymetli yazarlarımızı, yayın evlerimizi ve burada bizi yalnız bırakmayan siz kıymetli çocuklarımıza teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Belediye Başkanımıza bu güzel konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sayın Belediye Başkanım, kıymetli misafirler, sergi alanına davetle arz ediyorum. Katılımlarından dolayı Karabük Valimiz Sayın Mustafa Şahin Beyefendi'ye de çok teşekkür ediyoruz.